İhanetlerin kol gezdiği geceleri gördüm. Bir yudum umuda tutunup dillerde bayram ediyor yalanlar. Baharlarda üşüyen boynu bükük çiçekler gördüm. Boynu bükük çiçekler. Alfabenin çaresizliğinde cümlelerin nasıl lal olup küstüğünü gördüm. Çekil kenara. Çekil, yanı başındayım ihanetlerin. Tahtını kurup hükmünü ilan etmişler. Burası insanlığını satanların pazarı. Sırtındaki çula secde eden kırk tas suyla yıkansalar da ben onları ellerine yapışmış kirlerinden tanırım. Çekil kenara. Yanı başındayım ihanetlerin, yanı başında. Kurtlar sofrasında salyası akan köpekler bekliyor. Tesbihler çatladı aminlerden. Artık sabır sabra eklenmiyor. O günden sonra dillerim lal, gözlerim kör, aklım deliliğe sevdalandı. Şerefsizlerin şerefine kırdım tüm kadehleri, kırdım. Aklıma ziyan bu düzen, aklıma ziyan. Ayık kafayla çekilmiyor. Ayık kafayla çekilmiyor.